Herkese merhaba, ben Nermin'in yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Arven bugünlerde altıncı ayını tamamlamak üzere ve ben de uzun zamandır ek gıda hazırlıkları yapıyordum. Ve nihayet bugün artık her şeyimizle ek gıda serüvenine hazırız. Ve sizinle paylaşmak istediğim bazı hazırlık gereçlerim var. Bunların başında da mama sandalyemiz geliyor. Az önce kutu açılışını yaptım ve sizler için hazırladım. Ve öncelikle mama sandalyesinden başlayarak ek gıda aparatlarımızı, malzemelerimizi sizlere göstermek istiyorum. Hadi hızlıca başlayalım. Öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Bizim tercihimiz Joie marka e, Mimzy Snacker olarak geçen tek elle katlanır özellikteki bu mama sandalyesi modelinden yana oldu. Sandalyemizi de şöyle hızlıca göstermek istiyorum size. Sandalyede aradığım en önemli detaylardan biri ayak desteğinin olmasıydı ve bu sandalyede ayak desteği mevcut. Bir de bel desteğinin olması önemliydi kriterlerimin arasında. Yine bel desteği de mevcut sandalyelerden bir tanesi. Onun dışında şu gördüğünüz tepsinin büyüklüğü de yine beni bu modelde e, ikna eden özelliklerden bir tanesi oldu. Bu tepsi ileri geri hareket edebiliyor. Yani bebeğinize göre e, şu kalan mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şu alt tarafta e, mandallar var ve o mandallar sayesinde hareket ettirilebiliyor. Şu anda tek elle çekim yaptığım için gösteremeyeceğim ama mutlaka zaten ilerleyen dönemlerde de görüyor olursunuz. Önemli özelliklerden bir tanesi e, şu gördüğünüz emniyet kemeri. Yine bebeğin aşağıya doğru kaymasını engelliyor. Bu anlamda da yine güvenlik unsurlarından. Gerçekten oldukça kaliteli ve sağlam görünüyor. Büyük bir ürün. Çok çok küçük sayılmaz ama yine de benim mutfaktaki alanım geniş sayılabileceği için beni rahatsız edecek bir durumu olmadı. Bu üzerinde gördüğünüz pedi de yine aynı şekilde kolay kullanım açısından kolay temizlenebilir özellikle. Oldukça yumuşak dokulu ve dolayısıyla konforlu da aslında bir ürün. Konforlu olmasını hem Arven'in yemek yerken rahatsız olmaması açısından hem de biz yemek yerken bizi seyrederken bize eşlik edebileceği bir alan olarak da kullanabilme açısından yine önemsemiştim kendim tercih ederken. Bence o anlamda da güzel oldu. Dört farklı rengi vardı hatırladığım kadarıyla. Mağazada üç farklı rengini gördük biz ve yine böyle gri, mutfağıma da uygun olması açısından gri rengi Logan olarak geçiyor. E, tercih ettim. Onun dışında göstermek istediğim bir detay, şu arkasını gördüğünüz mandal sayesinde bel desteği demiştim. Şöyle yatırabiliyorsunuz. Üç farklı kademesi var bu anlamda da. Mama sandalyemiz bu şekilde. Bu da en dik hali. Yine şöyle göstereceğim.
Ayakları da bu arada gerçekten oldukça sağlam ve kolay kolay hareket edebilecek bir özellikte değil. Dediğim gibi benim mama sandalyesi tercihimi yaparken bu kriterler önemliydi. Yine incelemek isterseniz ki buradaki e-bebek mağazasındaki sandalyeleri gezip incelediğim videoyu da yine yukarıya bırakırım. İsterseniz oradan da diğer modelleri de hem fiyat hem de performans olarak inceleyip karşılaştırabilirsiniz kendiniz için. Mama sandalyesi tercihimiz bu şekilde oldu. Son olarak telefonumu birazcık uzağa yerleştirip bir de tek elle katlanabilir özelliğini sizlere göstermek istiyorum. Az önce tek elle çekerken tam olarak gösterememiştim. Şu tepsinin tamamen çıkabildiği detayını da göstermek istiyorum size. Eğer dilerseniz tepsiyi bu şekilde kolaylıkla şu yandaki mandallardan çekip çıkararak temizleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bebeğinizi bu şekilde kendi masası, masanıza da yaklaştırarak yine yemeklerinize ya da herhangi bir masa ortamına dahil edebiliyorsunuz. Bu da yine özelliklerinden bir tanesi. Onun dışında üç kademesi var demiştim. Onu göstereceğim size. Şöyle yerleştirdiğinizde mandal kilitleniyor. Bakın burası şu an için en geniş olan seçeneği. Birazcık daha şöyle ikinci kademede kullanabiliyoruz ya da tamamen iterek yine şöyle üçüncü kademede kullanabiliyoruz. Bu da dediğim gibi yine bizim mama sandalyemizin özelliklerinden bir tanesiydi. Benim açımdan da cazip bulunan. Şu şekilde çıkaracağım ve size şimdi hemen tek elle nasıl katlandığını göstereceğim. Bakın şurada bir tane tutma kısmı var. O kısmı tutup tutamadım. Şöyle çektiğinizde pratikçe katlanabiliyor. İşte bu kadar. Dolayısıyla dediğim gibi benim açımdan en cazip özelliklerden bir tanesi olmuştu bu mama sandalyesi seçimimde. Çünkü biz yazları özellikle çok fazla gezen bir aileyiz. Dolayısıyla hayatımızı kolaylaştırsın istedik. Her anne bebek ürünü gibi yine mama sandalyesi de bütçenizle alakalı, ona ne kadar bütçe ayırabileceğinizle alakalı. Çok basit modeller de tabii ki işinizi görür bu anlamda. Fakat bizim tercihimiz bu üründen yana oldu. Gerçekten kullandıkça da daha fazla seveceğimi ve memnun kalacağımı düşünüyorum. Sizlere de fikir olması açısından da paylaşmak istedim. Mama sandalyesi bu kadar. Şimdi bir de hızlıca şurada ayarladığım ek gıda malzemelerimiz var. E, neleri tercih ettim onları göstermek istiyorum size. Öncelikle e, bu mama sandalyesinin altına ben birazcık da B L V yapmayı düşündüğüm için böyle bırakayım kendi yesin istiyorum. O sebeple yine tek kullanımlık örtüler de vardı ama ben en azından evde olduğum süre için bu çok amaçlı kullanılabilir hem de büyüdüğünde de kullanabileceğim aktivite örtüsünü tercih ettim. Arkası şu şekilde göstereceğim size. Su geçirmez bir kumaşı var. Oldukça da yumuşacık bir dokusu var. Gerçekten çok sevdim. Markası bu arada şöyle de göstereceğim. Lulu'nun Renkleri markasına ait bir e, aktivite örtüsü. Renk renk desen desen e, çeşitleri var bu örtülerin. yüz ona yüz ondu bunun boyutu. Hatta bizim anneler çok sevdiler bunu. Masa örtüsü olarak bile kullanılabileceğini söylediler. E, bayağı sevdik biz bu ürünü. Bu ürün Beraberinde bir adet şöyle yine su geçirmez çantasıyla beraber geldi. Buna da bakmıştım, yirmi altıya yirmi altı santimetre diyordu. Farklı amaçlarda da yine tercih edebileceğimi düşünüyorum kullanım aşamasında. Onun dışında yine Lulu'nun Renkleri markasına ait bir tane de böyle önlük tercih ettim. Tam olarak yaz günlerine denk geldiği için ve Balıkesir sıcak bir yer olduğu için ben bu sefer kolaylıkla yıkansın, kolaylıkla katlanıp çıksın diye böyle hafif olabilecek bir önlük tercih etmek istedim. E, B L W yapacağım dönem için aslında böyle uzun kollu lastikli önlüklerden bakıyordum ama dediğim gibi yaz döneminde belki Arven onu giymek istemeyebilir diye böyle bir tercihte bulundum. Ve bir de yine Lulu'nun Renkleri markasına ait bu önlüğü tercih ettim. Bu önlük de yine üzerinde ön kısmında e, şu şekilde dökülenleri toplama haznesine sahip. E, bu haznenin önemli olduğunu söylüyorlar. Yani bebek kendisi oraya düşen e, gıdaları alıp ağzına götürdüğünde de yine motor becerilerinin gelişimine destek sağladığı söyleniyor. Dolayısıyla önlük seçerken yine böyle bir ihtimalim olsun istedim. Bu kumaşın özel deseni yine aynı şekilde az önceki örtü gibi arkası yumuşacık ve kesinlikle sıvı geçirmez bir dokuda, yumuşacık olması da beni e, mutlu etti. Yorumlarına da bakabilirsiniz. Gerçekten çok kolay temizleniyor. İyi ki almışım, başka e, önlük almamışım şeklinde yorumlar vardı ve beni ikna ettiler. Yine kullandıkça da zaten sizlerle paylaşıyor olurum. Onun dışında çok fazla ürün almayayım, bir tane alayım mantığıyla yine e, ben oioi tercih ettim. Oioi'nin setini aldım. Yine bu da şöyle bir e, mama önlüğü, silikon. Ve bu önlük hani bebekler takmak istemedi, üzerinden kolayca çıkarıp attı ya da önlük döndü şeklindeki şikayetlere karşı güzel tasarlanmış bir önlük. Şöyle yanında bel destekleri var ve e, ayarlanabilir bel destekleri var daha doğrusu. Yelek olarak şu şekilde bebeği giydirdiğinizde bebeğin bunu çıkarması pek de mümkün değil. Onun dışında yine zaten bu haznesinden bahsetmiştim size. E, çok yumuşak değil ama böyle buruşmayacak kadar da sert dokuda bir yapısı var. Önlüğümüz bu şekilde. Şu anda iki adet önlükle başlayacağız bu serüvene. Bu da yine özellikle B L W yani Baby Led Weaning yapacak anneler için tasarlanmış bir bardak. Benim beklediğimden daha küçük geldi. Bebekler için aslında bence uygun. Eğer başarabilirsek Arven'e suluk ya da emzik yerine, zaten çok da fazla biberon alışkanlığı olmamıştı, Böyle bardakla başlatmayı deneyeceğim. Umarım başarabilirim. Onun dışında bir de mama kaşığımız var. Yine aynı setin kaşığı. Çok büyük bir kaşık değil. Yani e, sanırım en az süreli kullanacağımı düşündüğüm malzeme bu olacak. Ama oioi kalitesi muhteşem. Gerçekten açtığımda hiçbirinde en ufak bir plastik kokusu da yoktu. Ve son olarak göstermek istediğim bu üç bölmeli tabağımız. Gerçekten elim ayağım olacağını düşündüğüm, severek kullanacağımız bu tabak. Yine Baby Led Weaning yapacağım için hatta şurada göstereyim. Şunu açalım önce. Bakın şu şekilde bel desteğini öne doğru çektiğimde sandalyem de açılmış oldu. Onu göstermiş oldum.
Evet, bu tabağımızın özelliği altının vakumlu olması ve muadil gördüğüm daha uygun fiyatlı bazı tabaklarda vakum kısmı yeterli değil. Bebek çekip çıkarabiliyor yorumlarını okuduktan sonra oioi'ye karar vermemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi bu olmuştu. Ve şöyle hızlıca deneyelim istiyorum sizlerle. Yerleştirdim. Şöyle de bastırdım yine vakum devreye girsin diye. Şimdi bakın bütün gücümü uyguladığımda neredeyse mama sandalyesi yerden kalkıyor. Ama vakum asla bırakmıyor. E, bunu kaldırmak için de şu kısmında bakın şöyle küçücük bir e, silikon detayı var. Tutma kısmı, oradan doğru altına hava girmesini sağlayarak e, kolaylıkla kaldırabiliyorsunuz. Evet, benim ek gıda serüvenimiz için yaptığım hazırlıklar bunlardı. Temel parçalar seçip uzun süreli kullanabileceğim malzemeler seçmeye özen gösterdim. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Ve bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyifle severek izlediğiniz, faydalı bulduğunuz bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve hala beni takip etmiyorsanız Instagram adresim bir üzümün hikayesinden takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.